Merhabalar, ben çocuk gelişimci Nihan Yüksel. Bugün sizlerle çocuk resimleri hakkında sohbet edeceğiz. Çocuklar yaşadıklarını, hissettiklerini ya da düşüncelerini resimlerine aktarırlar. Bu anlamda resimler bizim için çok önemli bir iletişim ögesidir. Küçük yaşta çocukların dil becerilerinin iletişim kurmakta yetersiz kalabildiğini düşündüğümüzde çocuk resimleri bize çok şey anlatır. Peki çocuk resimlerinin dilini nasıl çözebiliriz? Yapmamız gereken ilk şey çocuğumuzla resim hakkında sohbet etmek. Bu aşamada hiç yönlendirici olmamak, bu bir bulut mu, bu bir araba mı gibi sorulardan kaçınarak bu çizdiğin şey nedir? Peki bu nedir gibi sorular sorarak resim hakkında sohbet edebiliriz. Bu hem çocuğunuzla ürettiği ürün hakkında sohbet etmenizi sağlar hem de iletişiminizi güçlendirir. Peki çocuğumuzla sohbet ettik, resmi hakkında bilgi aldık. Nelere dikkat etmeliyiz? İlk olarak çocuğumuzun kullandığı çizgiler bize çok fazla şey ifade eder. Silik çizgiler çocuğumuzun kırılgan ve hassas olduğunu gösterirken daha çok bastırılmış ve kalın çizgiler çocuğumuzun gergin bir ruh halinde olduğunu ya da stresli olduğuna işaret edebilir. Gelişimsel olarak çocuk resimleri karalamalardan daha çok objelerin, nesnelerin ya da durumların resmedildiği şekillere dönüşür. Bu bağlamda biz çocuklarımızdan üç ila dört yaşları arasında karalamalardan daha net çizimlere geçmelerini bekleriz. Çocuğumuz halen karalama yapıyorsa bize bir sıkıntısını anlatıyor olabilir ya da gelişimsel olarak yaşının gerisinde gelişim gösterdiğinin işareti olabilir. Çocuk resimlerine dikkat edilmesi gereken bir diğer nokta ise eksik bırakılmış ögeler. Örneğin kolları ya da bacakları eksik bırakan bir çocuk destek, güven ya da hareket eksikliğini ifade etmeye çalışıyor olabilir. Resimlerinde ağız figürüne yer vermeyen çocuklar iletişim eksikliği yaşıyor olabilir, sosyal kaygıyı deneyimliyor olabilir ya da eleştirme korkusuna sahip olabilirler. Eksik bırakılan ögelerin yanı sıra abartılı çizimler de bizim için bir soru işareti oluşturabilir. Örneğin ağız figürünü büyük çizen bir çocuk sözel şiddete maruz kalıyor olabilir. Öte yandan gözleri büyük çizen bir çocuk görme konusunda problemler yaşadığını resmiyle ifade etmek istiyor da olabilir. Çocuklar resimlerinde sık sık ev figürlerine de yer verir. Bu bağlamda evin içinde ve dışında neler çizildiği bizim için büyük önem taşır. Özellikle saydam çizimlerde çocuğumuzun evin içinde hangi ögelere yer verdiğine dikkat edebiliriz. Bununla birlikte eve dair bazı ögelerin tasviri de çeşitli anlamlara gelebilir. Örneğin çatının rengi çocuğun evdeki mutluluğu ve huzuru nasıl algıladığına dair bir ipucu gösterir. Siyah ya da koyu renkte çizilmiş bir çatı çocuğun evde mutsuz ve huzursuz olduğunu gösterebilir. Ev figürlerine dair diğer bölge ise kapılardır. Çocuklar çizdikleri kapıya göre evin dış dünyaya açık ya da kapalı olduğunu gösterirler. Örneğin büyük çizilmiş evin kapıları evin dış dünyaya açık olduğunu gösterirken küçük çizilen kapılar evin dış dünyaya kapalı olduğunu gösterir. Bu da evin dış dünyaya kapanmış olduğunun, evdekilerin dış dünyayla bir bağlantısı olmadığının ya da eşi dostu olmadığının göstergesi olabilir. Burada bahsettiğimiz şeyler subjektiftir ve çocuğun birçok dış etmenden etkilendiği anlamına gelebilir. Örneğin çocuk izlediği çizgi filmlerden ya da dinlediği hikayelerden etkilenerek resimde farklı ögelere yer verebilir. Bu yüzden çocuklarımızın resimlerini değerlendirirken çocuğumuzun genel durumunu ya da bu tarz durumları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çocuğunuzun gelişimiyle ilgili merak ettiklerinizi kidolog uzmanlarımıza danışabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.